Arkadaşlar bildirimler için çok özür diliyorum. Çözemedim nereden geldiğini bildirimleri. Çok özür diliyorum. Heh, biçer buldu. Arkadaşlar burayı görmedik. Sayalım sizden ricam, görmedik burayı. Şöyle arkadaşlar devam ki yapıyoruz. Arkadaşlar içeri bir yeri Allahu Ekber. Bir an dönmedi de. İçeri şuraya koyuyorum. Şöyle diş kameradan da göstereyim. Şuradan şöyle geliyoruz. Drone'dan şöyle göstertiyorum. Şöyle buyurun. Siloya bir boşaltalım. Siloyu niye boşaltmıyor? Neyse. Bakayım, yok boşaltmıyor siloyu. Kamyona yükleriz ya. Sıkıntı yok. Kamyonu getiririz. Şöyle. Hemen. Kamyona bir binelim. Kamyonumuz da bu arkadaşlar. Böyle bir şey aldım. Böyle bir canavar. Modifiye yaptırdım Volvo. Şöyle modifiye yaptırdım. Dorsa aldım ona bir tane. Şöyle şuradan çıkalım bir. Hop. Hop. Şöyle geniş bir dorsa aldım. Şuradan bir binelim kamyonumuza. Şunun dibine yaklaşalım. Şöyle. Drone'dan şöyle göstereyim. Hah bak. Açıldı. Burada durursak buradan alır. Şöyle drone'dan göstereyim nasıl aktığını. Arkadaşlar. Çok güzel akıyor. Şöyle kontağı durdurduk. Şuradan bir binelim, bir bakalım buraya. Güzel ya, güzel güzel. Şöyle tıra bir binelim. Şöyle aksın. Heh, pardon. Aksın şöyle arkadaşlar. Otomatik şey yaptırdım bir kere. Döküm ve boru açılışı. Otomatik o. Tarıyor. Dorse gördüğü an otomatik olarak döküyor. 1-5. Şöyle gidelim. Şuraya bir dökelim mahsullerimizi. Şöyle döktük. Şöyle inelim.
Binelim şöyle geri. Şimdi şuradan şöyle bir çıkalım. Remork şeye takıldı taşa ya. Şöyle gelelim. Hayır, takılıyor remork. Neyse şurada böyle kalsın bu tır. İkide bir taşa takılıyor arkadaşlar drone'dan gördüğünüz üzere. Böyle bırakayım Volvo'yu, kalsın burada. Şimdi burada bir tane TD var. Önceki TD'yi biliyorsunuzdur. Onun modifiye çektirdim böyle. Şöyle göstereyim. Şu yandaki ağırlıkları birazını söktürdüm. Daha iyi oldu böyle. Ön tampon şöyle göstereyim. Bağladım. Şey taktım. Ama TD'yi kullanmayacağım. Şey kullanacağım. Arkadaşlar bir küçük traktör almak istiyorum böyle getir götür için. Fiyat biraz şey oluyor. Büyük kalıyor. Şöyle binelim. Bismillah. Şöyle çevir tekeri. Çalıştırdık. Gidelim bakalım. Şu şeyi getirelim. Şuradan gireceğim direkt. Şöyle. Şöyle gireceğim. Yavaş yavaş buradan gideceğim böyle akacağım. Hoppa. Hop, tamam. Şunu şöyle gel gel gel. Yapayım bir takayım. Şöyle takacağız. Pimi şuradan hop. Attık mı? Drone'dan bakıyorum. Evet, atmışız pimi. Gidelim o zaman. 77 bine güzel tek çeker bir tane traktör bulursam onu almak istiyorum. Kabinli kabinsiz fark etmez. Zaten garaj var, yarısı boşta. Şurada biraz buğday var. Onları ayırdım bilerek. Şeyden dolayı. Onlar kurtlu böcekli. Şöyle bunu da buraya bırakalım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bunu da garajına çekelim. Arkadaşlar ben bir tek çekerlerde böyle güzel bir tane bakınacağım. Videoyu aldığımda açarım. Arkadaşlar herkes adımı sormuş. Adım Serkan. Arkadaşlar şimdi gittim ben. Bakındım filan, köyü gezdim. Bir amcamız hastaneye yatacağı için bütün araçlarını satıyormuş. Ben de hepsini alayım dedim. 70 bin borca girdim. Olsun değer.
Veririm kredi, öderiz. Şurada bir tane TT aldım. Şöyle 7056 aldım. Şurada da iki tane var gördüğünüz üzere. Modifiye çektirdim. Aldı zaten bir iki gün oldu. O iki gün içinde modifiyeyi çektirdim. Şöyle göstereyim. Plaka falan. Şurada atamız, ejderler. Atamızın resmi. Şöyle göstereyim. Şurada da bir tane böyle yumurta falan taşırım. Bir şeyler taşırım diye aldığım bir araç. Şöyle bineyim. Biraz büyük. Büyük olması benim ailemi içler. Kapıyı açtığımda zaten büyük olacağı için eşyaları daha rahat taşırım. Eşyaları daha rahat taşırım arkadaşlar. Şuradan bazı eşyaların yerini değiştireceğim. Bu remorkları nereye alsam daha iyi olur. Ayıracağım çünkü ikisine. Şöyle göreceğiz onu birazdan. Şuradan şöyle. Şeyin yanındayız madem. Buna binelim. Şöyle bir tane aldım arkadaşlar. Hoşuma gitti bu nedense. Şöyle. Gelelim. İnelim. Şuradan hemen şeyleri yapalım. Kapaklar kapalı. Şöyle çıkaralım. Arkadaşlar burayı saymasak 2 dakika. Şunu halledebilirsem halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, remorku başka yere taşıdım. Şöyle çifte gideyim dedim bir. Biliyorsunuz ki biçerle biçtik tarlayı. Şu ortadan direkt yararak gireceğim valla. Şöyle ineyim. Şöyle gideyim. Devam ki yapayım arkadaşlar. Şöyle daha rahat oluyor. Ortadan girdim. 2 dakika iki yeri de sürüp şey yapmak istiyorum. Gaza yağ çekmek. Şöyle. En zor yönü. Şöyle kaldıralım. Biraz geri geleceğim. Şu yastık başlarını halledeceğim.
Şöyle yastık başlarını bir halledeyim. İşi bitsin görüşelim. İşimin bitmesi lazım. Şöyle işimi bir hızlıca bitirmek istiyorum. Yastık başlarını bitirerek. Bu tarlayı ekip biçeceğim şu anlık sadece. Diğer tarlayı boş vereceğim. Çünkü bir kazancım olmayacak iki tarla ekip biçince. Mazotum azalacak sadece. İkisini yani ekip biçmenin bir anlamı yok. Bunları tek halletsem yeter. Şöyle. Çok iyi. Şöyle. Bunları halledeyim tek yeter bence. Şu ağaç sıkıntı, o ağacı halletsem çok iyi olacak. Şöyle. Kaldır. Şöyle gel geri. Gel geri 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 hoppa tamam. Şöyle gelelim. Yana falan sürünce ben videoyu açayım. Evet arkadaşlar, sürüm bitti. Gaz ayağı çekiyorum. Hızlı hızlı çekip uyumaya gideceğim. Gaz ayağından sonra videoyu bitireceğim büyük ihtimal. Şöyle hop gel geri geri. Bu 70-56 da çok iyi şey yapıyor. Çekiyor. Güzel, ferah. Teyp falan var. Teyp açarım. Bilmiyorum. Ama o orada biçerin aylan o kadar eski ve iyi para edeceğini düşünmüyordum ben. Bir 10.000 TL, 5-6 TL diye düşünüyordum. 5, 6. Çok iyi bir fiyata gitti. İyi ki ben şanslıyım galiba. Ya da dünyadaki bütün şansımı orada kullandım. Çok iyi bir fiyata gitti çünkü o biçer. Biçerimi büyüttüm. Traktörüme modifiye yaptırdım. 2 yeni traktörüm oldu. Hayatımdaki bütün şansı burada kullandım. Şöyle yapalım. Gaz ayağımızın son adımları. Şöyle. Ekimi bu hafta yapmayacağım. Diğer hafta yapacağım. Şöyle gidelim. Arkasında bırakacağım bunu. Öyle. O zaman şunu şuraya çekeyim. Videomuzun burada sonuna gelelim. Evimi soranlar, burası sadece benim garajım. Evim burada değil. Evim şu karşıdaki. Bir dakika gideyim. Şu karşıdaki ışığı yanan yer. Bıraktım bilerek ışığını yanık, atladım oradan. Işığını bilerek yanık bıraktım. Bilmiyorum, bu evin önüne de taşınabilirim. Bir fikrim yok. Burada bütün yerle beraber benim.
Şurada tamir yeri var. Traktör falan bir şey olunca buradan hallederim. Şöyle getirip falan koyarım, hallederim buradan. Ya da bakım zamanında. Neyse arkadaşlar, benim çok uykum var. Oraya gideceğim, uyuyacağım. Şöyle kümes falan var. Hadi videoyu burada bitireyim ben.